Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine güzel bir hava, güzel bir ortam var. Bu güzel merada abim, abimizin biriyle karşılaştık. <coughs> Balık tutmuş. Bakalım, önce bir balığına bakalım. Evet, iğne çok güzel oturmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle birazcık yakından tutacak olursak on numara. Manzaramız da güzel. Nasıl yakaladın abi bunu?
Kardeş e, özel bir ha, e, yem yaptım.
Evet, içinde neler var?
İçinde e, kakao var.
Evet, kakao.
Kakao, vanilya, yumurta, iki tane.
Evet, vanilya. Yumurta kaç tane abi? İki tane. Hepsi mi? Yani sarısıyla beraber mi?
Aynen komple.
Evet.
E, iki yumurta. Ondan sonra e, sarımsak.
Sarımsak. Ezdin mi?
Ezdi, ta, aynen ezik vaziyette sarımsak.
Çok güzel. Evet.
Bunu tam karışımı yaptım. Ondan sonra e, un katarak kıvama getirdim.
Evet.
Sakız kıvamına.
Kıvama getirdin. Evet.
Aynen.
Dinlendirdin birazcık da değil mi?
Aynen.
Evet.
Aynen.
Dinlendirdin. Sonra atar atmaz böyle nasıl vurdu yani? Atar atmaz dedim de ben yani.
Bir hafiften sallar gibi oldu. Ben de beraber hamuru yedi gitti. Ben de çektim, balık çıktı.
Evet. Balık çıktı. Güzel bir heyecan değil mi?
Evet.
Evet.
Hem de süper.
Hem de süper. Balık tutmak isteyenlere, ilk defa tutmak isteyenlere, tutanlara ne söylemek istersin?
Ee, bu benim karışımdan fayda yapsınlar dediğim şekilde.
Evet.
Ondan sonra beklesinler.
Ee, tahmini kaç dakika oldu ya da ne kadar süre oldu yeme atalı?
Yemi atalı on dakika önce attım.
Evet.
on dakika dolmadı. Attım.
Evet. Bu o zaman biz şöyle mi algılıyoruz?
Çek.
Senin söyleminden ben şunu anladım. Şu güzel balık, bak şurada dönüyor arkadaşlar. Şu güzel balık abimizin anlattığı karışımla on dakika bile geçmedi belki.
Aynen.
Doğru mu anladım?
Aynen. Aynen öyle kardeş. At, hamuru taktım. Attım, on dakika sürmedi. Dedim e, hafiften vurur gibi oldu. Herhalde yemiştir. Ha, e, çektim tekrardan balık çıktı.
Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Abimizin, abime baktıkça ayna gibi kendimi görüyorum. <laughs> İleride benim olacağım. Kare de bu şekilde.
Teşekkürler canım.
Ee, yani abi tek değil, bir de onun e, sevgili dostu arkadaşı var yanında. Bizlerin de geleceği bu şekilde. E, balıkçıların arkadaşlar kaderi budur. Suyun kenarında öleceğiz gibi görünüyor. <laughs> Aynen öyle görünüyor. Abimiz de heyecanlı gerçekten. Yani balık tutmak heyecan işi. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın, Deniz Yıldızı'nda kalın. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Oltasız suda olan herkese rastgele.
Eyvallah. <laughs>